Bugün sana belki de uzun zamandır içini kemiren ama kimseye açıkça soramadığım bir şeyi soracağım. Hiç düşündün mü? Neden bu kadar yorgunsun? Üstelik fiziksel değil, ruhsal bir yorgunluktan bahsediyorum. Kendine ne kadar zaman ayırırsan ayır, ne kadar dinlenmeye çalışırsan çalış. Bir şeyler eksik kalıyor. Sanki içinden bir şey çekilmiş gibi hissediyorsun. Peki bu sadece bir tesadüf mü? Yoksa Allah seni bilerek mi bu hale getiriyor? Kulağa ağır geliyor, farkındayım. Ama bu yorgunluk hissi belki de bir işaret. Belki de sana söylenen, dur, artık yönünü değiştir, dışarıya değil, içeriye bak mesajıdır. İnsan bazen tükenmeden uyanmaz. Hayat seni yorarak, susturarak, yalnızlaştırarak aslında dikkatini başka bir yöne çekmek istiyor olabilir. Çünkü bazen en büyük dönüşümler insan en çok tükendiğini sandığında başlar. Ve belki de sen bu dönüm noktasındasın. Tükenmişlik, modern hayatın yan etkisi değil sadece. Aynı zamanda kader planının bir parçası olabilir. Belki de sana yüklenen görevlerin, seni seni sanarak seçilmiş zorlukların, başka türlü yön bulamayacağın hakikatlere vesile oluyor. İşte bu yüzden bu videoda sadece neden yorgunum değil, aynı zamanda bu yorgunluk bana ne söylüyor sorusunu da soracağız. İnanç, akıl ve içgörüyle yaklaşacağız. Günün sorusu, hayatında en çok ne zaman kendini tükenmiş hissettin ve sonrasında ne fark ettin? Yorumlara yazmanı istiyorum. Paylaştığın her cümle belki bir başkasına da ışık olur. Ve eğer bu videoyu dikkatle sonuna kadar izleyeceksen, yorumlara sadece bir kelime yaz, plan. Bu kelime bu yolculuğun bir parçası olduğunu gösterir. İnsan kendini sadece fiziksel olarak değil, ruhen de tükenmiş hissedebilir. Sabah kalkmak zor gelir. En sevdiği şeyler bile tat vermemeye başlar. Dışarıdan bakıldığında hiçbir şey yok gibi görünür. Ama içeride bir boşluk vardır. İşte tam bu noktada çoğumuz şöyle düşünür. Herhalde çok çalıştım. Biraz dinlenirsem geçer. Oysa bu yorgunluk geçmez. Çünkü bu bir yorgunluk değil, bir çağrıdır. Bu bir belirti değil, bir mesajdır. Düşünsene, bedenin dinleniyor ama ruhun hala ağır. Sessiz kalıyorsun ama iç sesin bağırmaya devam ediyor. Bu bir hata değil, bir uyarı olabilir. Allah bazen seni bilerek yoruyor. Çünkü seni alıştığın ritmin dışına çıkarmak istiyor. Hayatın seni neye sürüklediğini göremediğinde seni durdurarak düşündürüyor. Fiziksel yorgunluk dinlenmeyle geçer ama ruhsal yorgunluk düşünmeyle çözülür. Bu yüzden önce kendine sorman gereken soru şu: Bu yorgunluk bana ne anlatıyor? İnsanın içini kemiren yorgunluk çoğu zaman bastırdığı şeylerin birikmiş halidir. Hayır diyemediklerin, rol yapmak zorunda kaldıkların, sırf bir şeyler bozulmasın diye sustukların. Zihin bunları kısa süreli tolere eder ama ruh bunları uzun süre taşımaz. Ve bir yerden sonra bedenin durmasa da ruhun sendelemeye başlar. İşte bu noktada yorgunluk bir alarm gibidir. Görmezden geldiklerin artık görmen gereken hale gelir. Bir örnek verelim. Sabahları yatağından kalkmak sana eziyet gibi geliyorsa, bu sadece uyku eksikliği değildir. Belki de kalktığında seni bekleyen hayat, senin hayatın değildir. Belki de başkasının beklentilerine göre yaşıyorsun. Kendi değerlerinden uzaklaşmışsın. Bu fark edilmeyen ama içten içe hissedilen kopuş seni tüketir. Ve bu tükenme sana yön değiştir demektedir. Ama biz bunu çoğu zaman tembellik sanırız. Hayır, bu bir içsel itirazdır. Stoacılar insanın iç düzenini bozacak her şeyin fark edilmeden önce beden ve zihinde belirtiler verdiğini söylerdi. Yorgunluk da böyledir. Eğer sebebi net değilse bu bir sinyaldir. Yaşam tarzında, insan ilişkilerinde, inanç sisteminde ya da hedeflerinde seni zorlayan, içten içe çürüten bir şey vardır. Ve bu mesaj seni durdurarak gösterilmeye çalışılır. Çünkü bazen konuşarak değil, susturarak anlatılır. Bu yüzden yorgunluğu düşman gibi görmek yerine bir elçi gibi görmek gerekir. Allah seni yorarak seni cezalandırmıyor olabilir. Belki seni bir şeylerden uzaklaştırıp başka bir yere yönlendirmeye çalışıyordur. Tıpkı çölde susayan bir insanın suyu aramak için yön değiştirmesi gibi. Susuzluk bir eksiklik değil, bir yön işaretidir. Sonuç olarak içinde taşıdığın bu yorgunluk sadece bir duygu değil, bir davettir. Seni senden alıp yeniden kendine döndürmek isteyen bir sinyal. Duymazdan gelme. Çünkü bazen cevap en sessiz halde gelir. Tükenmişlik çoğu insanın hayatında çöktüm dediği noktadır. Artık hiçbir şey yapmak istemezsin. Enerjin yoktur. Konuşmak bile ağır gelir. Ama asıl mesele, bunun bir enerji eksikliği değil, yön eksikliği olmasıdır. Çünkü tükenmişlik genellikle yanlış bir yöne uzun süre devam etmenin sonucudur. Sana uygun olmayan bir ortamda, seni boğan sorumluluklarla, sessizce bastırdığın duygularla yaşadığında, ruhun seni uyarır. Böyle devam edemezsin.
Ve bu uyarı öyle bir anda gelir ki, çoğu zaman hayatının dağılmak üzere olduğunu sanırsın. Ama aslında bu dağılma seni yeni bir bütünlüğe hazırlıyordur. Allah bazen insanı tam olarak burada bekler. En bitmiş, en yılmış anında. Çünkü artık kabuk çatlamıştır. Ve içinden çıkması gereken asıl sen o tükenişin arkasındadır. Bu yüzden tükenmişlik bir hata değil, dönüşümün ilk adımıdır. Bunu doğrudan bir örnekle açalım. Uzun süre sevilmediğini hissettiğin bir ilişkide kalıyorsun diyelim. Sabrediyorsun, umut ediyorsun, belki değişir diyorsun. Ama gün geliyor, artık sabahları onun yüzünü görmek istemiyorsun. Kendinden utanıyorsun, suçluluk hissediyorsun. Oysa bu tükenmişlik senin duygusal sınırının artık ihlal edilemeyeceğini gösteriyor. Bu bir zayıflık değil, içten gelen bir dirençtir. Ve işte o noktada iki yol var. Ya görmezden gelirsin ya da hayatını değiştirirsin. Stoacı felsefede insanın iç çöküşü bir düşüş değil, yeniden inşa fırsatı olarak görülür. Çünkü gerçek güç her zaman dıştan değil, içten kazanılır. Dışında her şey yerli yerindeyken içinde çöküyorsan artık içe dönmen gerekiyordur. Yani tükenmişlik sana dur ve derine in diyen sessiz ama net bir çağrıdır. Ve bu çağrıyı duyan başka bir hayata geçmeye başlar. Birçok kişi değişimi cesaretle değil, tükenmişlikle başlatır. Çünkü bazen başarmak değil, dayanmak bile mümkün değildir artık. Bu çaresizlik noktası aynı zamanda yeni bir kapının eşiğidir. Çünkü artık eski yollar çözüm değildir. Tükenmiş hissediyorsan bu tesadüf değildir. Ruhun değişmek istemektedir. Yeni bir düşünce, yeni bir yön, yeni bir anlam aramaktadır. Ve o anlamı bulmadan bu ağırlık gitmez. Allah bazen insanı yüksek sesle değil, tükenmişlikle yönlendirir. Bütün kapılar kapandığında kalbin iç sesi açılır. Çünkü başka hiçbir şeye tutunamayınca insan artık kendi içine dönmeye başlar. Ve bu içe dönüş, gerçek iyileşmenin başlangıcıdır. Tükenmişlik bir son değil, dönüşümün ön sözüdür. Kendini en yorgun, en umutsuz, en karanlık hissettiğin an belki de yeni bir ışığın doğacağı andır. Sadece bunu bir kayıp gibi görmekten vazgeçmen gerekir. Çünkü tükenmek bir eksiklik değil, yeni bir bilincin davetiyesidir. Ve bu daveti kabul eden artık eski hayatına dönemez. Hayatta bazı anlar vardır ki ne bir ses gelir ne de bir yol görünür. Dua edersin ama cevap yoktur. Yürümek istersin ama adım atamazsın.
Sanki her şey durmuş gibidir. İşte bu durma hali çoğu zaman insanı çaresizliğe sürükler. Oysa bu sessizlik bazen en yüksek mesajdır. Çünkü Allah her zaman konuşarak değil, susturarak da yönlendirir. Tıpkı bir öğretmenin sınav sırasında susması gibi. Cevap verilmez. Çünkü artık senin düşünmen gerekiyordur. Zihinsel durgunluk aslında ruhsal bir hazırlığın işaretidir. Artık düşünceler eskisi gibi akmaz, yeni fikirler çıkmaz, ilham gelmez. Bu bir hata değildir. Tam tersine iç dünyandaki fazla gürültünün yerini sessiz bir sorgulama alıyordur. Bu noktada artık dış sesler değil, iç ses konuşmaya başlar. Ve insanın hayatındaki en gerçek dönüşümler bu iç sesle başlar. Şöyle bir örnek düşün. Her şeyi kontrol etmeye çalışan, sürekli planlar yapan birisin. Her adımını önceden belirliyor, her riski analiz ediyorsun. Ama bir gün geliyor ve zihnin artık işlemiyor. Ne yapsan da odaklanamıyorsun. Kendine kızıyorsun, ben tembelleştim diyorsun. Oysa bu zihinsel durgunluk seni yönlendiren bir sessizliktir. Çünkü artık akışa direnmen değil, akışı anlaman gerekiyordur. Stoacılara göre dış dünya sustuğunda insan iç hakikate yaklaşır. Çünkü o anlar neyin eksik olduğunu değil, neyin fazla olduğunu gösterir. Belki çok yük almışsındır. Belki çok konuşmuş, çok düşünmüş, çok yönlendirmeye çalışmışsındır. Zihin durur çünkü artık başka bir yerden öğrenmen gerekiyordur. Sessizlikten. Bu zihinsel durma hali aynı zamanda bir temizlik gibidir. Beyin boşlukta dolaşırken kalp konuşmaya başlar. Kalbin konuşması insanın kendi özünü duymasıdır. Allah bazen seni düşünemez hale getirir ki artık hissetmeye başlayasın. Çünkü düşünceyle ulaşamayacağın cevaplar vardır. Ve onlar ancak sessizliğin içinde görünür. Bu yüzden zihinsel yorgunluğu verimsizlik ya da dağınıklık gibi görmekten vazgeç. Belki de bu hal sana yeni bir düşünce biçimi hazırlıyordur. Yavaşlaman gerekiyordur. Susturuluyorsundur. Çünkü bir şeylerin farkına varman gerekiyordur. Allah seni susturuyorsa konuşmak için değil, duyman için olabilir. Unutma, bazen hayat seni durdurur ki yanlış yöne doğru hızla gitmeyesin. Bazen zihnin boşalır ki içeriye hakikat dolabilsin. Ve bazen Allah seni susturur ki en derin cevapları sessizlikte duyabilesin. Bu sessizlik bir yokluk değil, farkındalığın başlangıcıdır. Günümüz dünyası seni sürekli bir yerlere koşturmaya zorluyor.
Daha çok çalış, daha hızlı öğren, daha fazla üret, daha iyi ol. Hız, başarı gibi gösteriliyor. Ama bu hızın içinde bir an bile durup düşündüğünde fark ediyorsun. Bu kadar koşuşturmaya rağmen içindeki boşluk dolmuyor. Çünkü ruh hızla değil, farkındalıkla beslenir. Dünya seni koşturur ama ruhun seni yavaşlatmak ister. Ve bu yavaşlama ihtiyacı bazen yorgunluk olarak kendini gösterir. Koşturduğun hayatın içinde gerçekten senin olan ne var? Sabah kalktığın anla gece yattığın an arasında geçen onlarca saat seni nereye taşıyor? Sadece yapılması gerekenler mi var yoksa gerçekten istediğin şeyler de var mı? Ruh bu soruları sana yavaşladığında fısıldar. Ama sen kendini sürekli meşgul tutarsan o sesi duymazsın. Ve bu nedenle bazen Allah seni koşturduğun yerden çeker, durdurur. Çünkü o hız seni kendinden uzaklaştırıyordur. Bir örnek düşün. Yoğun iş temposunda haftalar geçmiş, günlerin nasıl aktığını hatırlamıyorsun bile. Ama sonra bir sabah uyandığında kalkmak istemiyorsun. Ne iş, ne yemek, ne de sosyal medya ilgini çekiyor. Dışarıdan bakıldığında tükenmiş gibisin. Ama içeride ruhun sana artık bu şekilde devam edemezsin diyor. Hızının içindeki boşluk görünür oluyor. İşte o anda durmak, kaçmak değil, dönüşmektir. Stoacılar için fazlalık sadece eşyada değil, eylemde de bir yük sayılır. Gereğinden fazla yapılan her şey ruhu köreltir ve hız da bir tür fazlalıktır. Yavaşlamak yalnızca bedeni dinlendirmek değil, niyeti, yönü ve anlamı yeniden tartmaktır. Allah bazen bu farkındalık için yavaşlatır seni. İşleri yoluna koyduktan sonra birden neden mutlu değilim sorusuyla baş başa bırakır. Çünkü dışarıdaki başarı içerideki boşluğu kapatmaz. Yorgunluk burada bir tepki değildir, bir çağrıdır. Artık o yoğun ritmin içinde kendini kaybettiğini anla diye gelir. Koşmak kolaydır. Düşünmeden ilerlersin. Ama yavaşlamak cesaret ister. Çünkü yavaşladığında yalnız kalırsın. Kendinle kalırsın. Ve çoğu insan bu yüzden durmaktan korkar. Ama işte gerçek yüzleşmeler de ancak burada başlar. Yavaşlamak zayıflık değil, bilinçtir. Çünkü durduğunda neden bu kadar koşturduğunu fark edersin. Hız bazen kaçıştır. Kendinden, duygularından, geçmişinden.
Allah seni yavaşlatıyorsa, belki artık kaçmak değil, yüzleşmek zamanıdır. Ruhun bu yüzden yorgun. Çünkü artık koşturmak değil, derinleşmek istiyor. Ve belki de bu durma hali bugüne kadar attığın en anlamlı adımdır. Çünkü ilk kez gerçekten nereye gittiğine bakıyorsundur. Koşmak seni yorar ama fark etmek seni değiştirir. Çoğu insan kendini suçlar. Demek ki yeterince güçlü değilim. Oysa çoğu zaman mesele güçsüzlük değildir. Gücün yanlış yerde harcanmasıdır. Tükenmişlik senin zayıf olduğunu göstermez. Aksine dayanma kapasitenin yanlış bir amaca ya da kişiye yönlendirildiğini anlatır. Çünkü hiçbir insan sonsuz enerjili değildir. Ve enerji yanlış yerlerde tükendiğinde ruh bu yükü taşıyamaz hale gelir. Asıl sorun senin direncinde değil, yönünde olabilir. İnsan bir şey için mücadele ederken, o şeyin gerçekten değerli olup olmadığını sorgulamazsa, sonunda tükenir. Bu bir iş olabilir, bir ilişki olabilir, bir aile yükü ya da geçmişin izleri olabilir. Hep güçlü kalmaya çalışırsın, hep dayanırsın. Ama neden dayanıyorsun? Kimin için, ne uğruna? İşte bu sorular sorulmadığında en sağlam görünen insanlar bile bir gün çöker. Ve o çöküş bir çürüme değil, aslında bir uyanıştır. Örnek verelim. Yıllardır bir iş yerinde çalışıyorsun, sabrediyorsun, gece gündüz emek veriyorsun. Ama karşılığında ne takdir var ne gelişim. Kendini sürekli sabretmeliyim diyerek motive ediyorsun. Oysa ruhun her sabah işe giderken susuyor, her akşam eve dönerken bağırıyor. Bu yorgunluk, işin çok olmasından değil, o işe ait olmamandan kaynaklı. Sorun senin dayanıklılığın değil, o dayanıklılığın yöneldiği yerin sana uygun olmaması. Stoacı felsefe der ki, bir şey seni zorluyorsa ona daha çok direnmek yerine onun neden seni zorladığını anlamaya çalış. Çünkü bazen sorun yükte değil, yükü taşıma şeklimizdedir. Allah seni bazı yerlerde yavaşlatır, bazı insanlarda sıkar, bazı sorumluluklarda kırar. Çünkü artık oraya ait olmadığını fark etmeni ister. Yorgunluk bu yüzden gelir. Sana ait olmayan bir rolü artık daha fazla oynamayasın diye. Hayatta bazı yükler ne kadar çaba harcarsan har, seni ileri taşımaz.
Çünkü yönün doğru değildir. Güçlü olmak her şeyi taşımak değildir. Güçlü olmak neyi taşımaman gerektiğini de bilmektir. Eğer bir şey seni sürekli aşağı çekiyorsa, bu senin yetersizliğin değil, belki de artık bırakman gereken bir şeyin varlığıdır. Ve Allah, bu bırakışa vesile olması için seni bazen tükenmiş hale getirir. Tükenmişlik bir alarm gibidir. Yeterince dayanamadın demek yerine, belki de artık yönünü değiştirmelisin der. Düşünsene, bir kapıyı yıllarca zorladın ama açılmadı. Belki de o kapı senin kapın değil. Bunu fark etmek başarısızlık değil, olgunluktur. Ve gerçek güç, yönünü gözden geçirme cesaretinde gizlidir. Sonuç olarak bu yorgunluk senin suçun değil. Belki sadece yanlış yerde çok fazla kaldın. Şimdi kendine sorman gereken şey şu: gerçekten buraya mı aitim yoksa sadece alıştım mı? Çünkü bazen güçsüz değilizdir. Sadece yanlış yere güçlü davranıyoruzdur. İnsan en çok tükendiğini sandığı anlarda gerçekte yeniden doğuyordur. Çünkü bazı kapılar kapanmadan yenileri açılmaz. Bazı güçler tükenmeden içteki daha derin güç ortaya çıkmaz. Tükenmişlik bu yüzden sadece bir bitiş değil, aynı zamanda bir geçiştir. Yaşadığın her yorgunluk, her boşluk, her sessizlik seni aslında daha büyük bir dönüşüme hazırlıyor olabilir. Buna tekamül denir ve tekamül sancıyla gelir. Bazen hayat seni bilerek kırar, yalnızlaştırır, susturur. Çünkü dışa bağımlı olduğun her şeyi senden almak ister. İnsanlardan, başarıdan, takdirden, kendini tanımladığın ne varsa, bunlar tek tek ellerinden alındığında geriye ne kalıyor? İşte asıl sen oradasın ve Allah seni bazen tam da oraya indirir. Çünkü seni senden alarak seni yeniden inşa etmek ister. Ve bu yeniden inşa tükenmenin içinden başlar. Örnek bir durum. Aylarca çabaladığın bir hedef gerçekleşmez. Bütün planların dağılır, hayal kırıklığına uğrarsın. Her şey boşa gitmiş gibi gelir. Ama sonra zaman geçer. Dönüp baktığında fark edersin ki o başarısızlık seni çok daha sağlam bir yola sürüklemiş. Belki daha sade, daha sakin ama içten daha huzurlu bir yere gelmişsindir. Tükenmişlik seni egondan soyup özüne yaklaştırır.
Ve insan özüne yaklaşmadan özgürleşemez. Stoacı felsefede acı bir düşüş değil, bir öğretmendir. Yaşanan her çöküşte saklı bir ders vardır. Yeter ki direnmek yerine anlamaya çalış. Çünkü Allah bazen sana yük yükleyerek değil, seni durdurarak büyütür. Tükenmek, sana artık dışarıda değil, içeride bir şey araman gerektiğini söyler. Dış dünyada aradığın her cevabın iç dünyanda yankı bulması gerekir. İşte tekamül bu fark edişle başlar. Sen artık aynı insan değilsin. Yorgunluğunla, sessizliğinle, bekleyişinle başka bir hale geçtin. Belki daha sakin ama daha bilinçlisin. Belki daha yalnız ama daha gerçeksin. Çünkü tükenmişliğin kıyısına gelen herkes bir şeyi artık çok daha iyi bilir. Hayat sadece devam etmek değil, yönüyle, niyetiyle, anlamıyla yaşanması gereken bir yolculuktur. Allah seni yorgun bıraktıysa seni cezalandırmak için değil, yönünü değiştirmek, derinleştirmek ve büyütmek için yapmıştır. Tükenmişlik, sana verdiği en derin davetlerden biridir. Ve bu daveti kabul eden bir daha eski haline dönemez. Bugün birlikte sadece yorgunluğu değil, o yorgunluğun ardındaki sesi anlamaya çalıştık. Belki uzun süredir sustuğun, ertelediğin ya da görmezden geldiğin bir şey sana bu tükenmişlik hissiyle dokunuyordu. Ve belki fark ettin. Bu bir bitiş değil, bir başlangıcın işareti. Çünkü Allah bazen seni yorgun bırakır ki artık başka bir yöne bakasın. Kendi gücünü, sabrını, yönünü ve değerini yeniden tanıyasın diye. Hayat seni koştururken, ruhun seni yavaşlatmak istiyorsa orada bir anlam vardır. Durmak, yorulmak, hatta hiçbir şey istememek bile bazen büyümenin en sade halidir. Bu videoyu izleyerek o büyümeye bir adım attın. Kendine sorduğun her soru seni hakikate yaklaştırır. Ve unutma, tükenmek sadece zayıflık değil, fark etmektir. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediysen, sana küçük ama anlamlı bir ricam var. Yorumlara sadece plan yaz. Bu kelime bu içsel yolculukta yalnız olmadığını gösterecek. Ve eğer bir kişi bile bu videoda kendini bulduysa, biz doğru yoldayız. Rasyonel yolda yeniden görüşmek üzere. Kendine dikkat et.